Herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber bütün okurların sık sık karşılaştığı bir konuya değineceğiz ve kendi tecrübelerim doğrultusunda nacizane size tavsiyeler vereceğim. Belki yol göstereceğim. Konumuz kitap fiyatları ve ucuz kitap alma yöntemleri. Fakat videoya geçmeden önce kanalıma abone olur, bildirimleri açar ve fikirlerinizi ve düşüncelerinizi yorumlarda belirtirseniz çok müteşekkir olurum. Şimdi öncelikle kitap fiyatları neden pahalı? Veya kitaplara neden zam geldi? Veya kitaplar niye sürekli ulaşamayacağımız düzeyde saçma rakamlara satılıyor? Şimdi diyeceksiniz ki ekonomik sıkıntılar, işte enflasyon vesaire. Evet, bunların da büyük payları var. Fakat ben sadece bunlarla alakalı olduğunu düşünmüyorum. Keza ikinci el kitaplar da artık anormal derecede pahalı. Öncelikle ucuz kitap almanın dert olabilmesi için sizin önce bir kütüphane kurmaya ihtiyaç duymanız gerekiyor. Keza sadece kitap okumak istiyorsanız eğer, hani amacınız evde bir arşiv oluşturmak değilse internet üzerinden bulduğunuz e-kitaplardan yararlanabilirsiniz. Sesli kitaplardan yararlanabilirsiniz. Kütüphanelerden yararlanabilirsiniz. Fakat bu tabii ki de bir tavsiye değil, sadece bir bakış. Ama diyorsanız ki ben okuduğum veya okuyacağım kitabın bana ait olmasını istiyorum. Bu beni motive ediyor. Ben böyle zevk alıyorum veya canım böyle istiyor. Bu pek tabii sizin birey olarak zaten en başta en büyük hakkınız. Ve ucuz kitaba ulaşmak da sizin pek tabii en doğal hakkınız. Bu noktada diyeceğim şey şu. Kazıklanmayın. Evet. <laughs> Kitap fiyatları pahalı biliyorum. Enflasyon yüksek biliyorum. İşte kur, borsa, artık ne derseniz bunlar sıkıntılı, problemli. Fakat şöyle de bir gerçek var ki kitap fiyatları normalinden de yüksek. Bir kitapçıya giriyorsunuz. A şehrindeki A kitapçısına. Karşılaştığınız manzara şu oluyor. Adam etiket fiyatı atıyorum dört yüz lira olan bir kitabın etiket fiyatına dört yüz otuz lira diyor. dört yüz yirmi lira diyor. dört yüz on lira diyor. Ya dört yüz bir lira diyor. Ve siz etiket fiyatı bu değil dediğiniz zaman da üzerinize atlıyor. Bu genel olarak aslında kültür piyasasının içinde var. Kırtasiyelerde de aynı problem vardır. Belki fotokopicilerde de aynı problem var. Var da var. Daha öncelerden bir kitapçıda iş tecrübesi edinme fırsatı buldum çalışarak ve orada işi biraz daha iyi anladım. Evet, sıfır kitaplar kitapçılara da çok ucuza gitmiyor. Hatta yer yer biz internetten alışveriş yaparken gördüğümüz fiyatlar kitapçıların geliş fiyatının bile altında olabiliyor. Bunun tabii birçok şeyi var, sebebi var. Her şeyden önce sürümden para kazanabiliyor o siteler. Çünkü çok büyükler veyahut stokçuluk yapabiliyorlar. Çünkü çok büyük depoları var. Bu noktada ufak tefek esnaflar e, ne yazık ki stokçuluğu çok fazla yapamıyorlar. Depoları olmadığı için veya rafları olmadığı için. E, bu yüzden de kitap fiyatlarını o kadar ucuza veremiyorlar. Şimdi şöyle de bir gerçeklik var. Kitapçıya gidip de bir kitap fiyatı sorup o kitap fiyatını duyduktan sonra internette daha ucuzu var demek terbiyesizliktir arkadaşlar. Evet, var internette daha ucuz ama yani o esnafın da elinden gelen şeyler sınırlı. Hani <laughs> şey olmuyor ya, hani adam istemez mi daha ucuza versin? Bu ahlaki bir istek değil. Daha ucuza verirse daha çok müşterisi olacak, daha çok para kazanacak yani ama elinde değil. Kitap fiyatları internette daha ucuz. Bu noktada internette kitap alabilirsiniz. Fakat ne yazık ki günümüzde internet de ucuz değil. Neden ucuz değil?
Şimdi biliyorsunuz A'dan Z'ye kadar isimle başlayan birçok site var. Yani kıyamet gibi. Bu sitelerden bazıları iyi kabul ediliyor, bazıları kötü kabul ediliyor. Birkaç tanesi battı hatta. Bazılarının kitap hacmi daha büyük, bazılarının daha küçük vesaire vesaire ama bütün internet kitapçılarının fiyatlar aşağı yukarı birbirine yakın. Bu sıkıntı. Çünkü ben bundan işte dört beş yıl önce şu anki kütüphanemi oluşturmaya başlarken şöyle oluyordu. Atıyorum A kitabı bir yerde yirmi lira oluyordu, bir yerde otuz lira oluyordu, bir yerde on beş lira oluyordu, bir yerde işte on lira oluyordu. Ee, ve tercih yapabiliyordunuz. Burada tercih neye kaynıyordu? O kitabın yanında alacağınız şeyler diğer yerlerde nasıl? Veya atıyorum on kitap seçtiniz. A sitesinde mi daha ucuz, B sitesinde mi, C sitesinde mi? Mevzu bu. Ve bu aslında tatlı bir rekabet oluşturuyordu. Bu sefer ne oluyordu? Kitap fiyatları zaten uygun. Siteler diyordu ki biz yanında ne verirsek insanlar bizi tercih eder veya kargoyu nasıl daha hızlı gönderebiliriz veya işte efendime söyleyeyim paketlemeyi nasıl daha iyi yapabiliriz vesaire. Ama günümüzde tabii bu yok. Bu noktada işte Amazon'da ucuzdu birazcık bir aralar. Ondan sonra bir baktım Amazon'un da pek bir farkı kalmadı. Ee, bir şeyler oldu, bir şeyler geldi ve Amazon'da kitap fiyatları da aşağı yukarı aynı olmaya başladı. Bu noktada benim fikrim bu tabii. Kitap piyasası içinde tabii belki bütün ürünlerin piyasası için geçerlidir. Fakat iktisatçı olmadığım için bilmiyorum. Ee, kitap piyasası içinde diyeyim. Kendi anladığım konu. Serbest piyasanın bir şekilde sağlanması gerekiyor. İşte atıyorum Oğuz Atay Tutunamayanlar var elimde. Bu kitabın şu anda fiyatı dört yüz lira civarı diye biliyorum. Şimdi bu eserin niye bu kadar pahalı olduğunu anlamıyorum. Aslına baktığımız zaman genel piyasaya göre yine ucuz kalıyor. Fakat işte biz buna bütçe ayırabiliyor muyuz? Mesele bu. Şimdi örnek olarak yaşadığım şehirde çok fazla kitapçı yok. Bir tane falan kitap, bir iki tane kitapçı var. O kitapçıya gidip beş yüz liralık bir alışveriş yaptığımda yedi sekiz tane kitap alabiliyordum. İkinci el olarak. Daha geçen gün beş yüz liralık bir kitap aldım. İki tane ve ikinci eldi. Şimdi diyeceksin ki git ucuz kitap al. E git İş Bankası al. Git ne bileyim şunu al. Telifsiz al vesaire. Ya abicim bütün okuma hayatımı İş Bankası üzerine kuramam ki. Bir de ayrıca benim ilgilendiğim alandaki yazarların hepsi telifsiz olmuyor ister istemez. Veya telifsiz olup da Nietzsche gibi mesela aşırı pahalı olan e, yazarlar da var. Evet, böyle sözler İş Bankası'na da çıkıyor veya Tragedyanın Doğuşu ama örnek olarak Güç İstenci, İnsanca Pek İnsanca belli başlı yayın evlerine çıktığı için çok pahalı. Veya James Joyce'un Ulysses'i telifsiz bir yazar ama çok pahalı. Çünkü çeviri az var. Bu noktada biz ne yapacağız? Ben dedim ya ilk başta kazıklanmayacağız. Çünkü kitapçılar böyle yapıyor. Aranızda kitapçılar varsa lütfen alınmasın. İşin içinde de olduğum için biliyorum. Kitapçılar okurları kazıklamaya çalışıyor ve bu çok yanlış bir şey. Yani tüketiciyi kazıklamak. Kazıklanma nasıl yapılıyor? Bu ikinci el kitapların üzerinden yapılır genelde. Şimdi size bir kitapçının kitaba nasıl fiyat biç-, biçtiğini anlatacağım. İşin saçma tarafını o zaman anlayacaksınız. Şimdi tutunamayanları buldunuz. Tamam, bu kitabın sıfır fiyatı dört yüz lira. Siz biraz kar edeyim diye dediniz ki ben bunu ikinci el alayım.
Neyse. Kitabı götürdünüz. Adam buna baktı. Bakalım şu kitabın içine. Kapak kırık. Yani bu kitap okumuş. Kırık kapak demek şu çizgi. Eğer açıldıysa açıldığı zaman kırılır buradan. Ve bunun ikinci el olduğunu anlarız. Kapak kırık. Onun dışında hızlıca bir bakar. Eksik sayfa yok mu? Böyle bakmasının sebebi şudur. Eksik sayfa olduğu zaman bunlar ardılı bir şekilde olmaz. Bir anda takılıverir. Bir sayfa bile eksik olsa o gözle takip edersiniz. O bir taktiktir. Arka kapakta bir problem yok. Okuyan insan aklı başında bir okurmuş. İçine bakıyor adam. Çizik mizik bir şey var mı? O da yok. Sadece yıpranmış kitap. Yani bu kitap işte nadirdeki e, ölçütlendirmeye göre çok iyi diyebiliriz. Fakat adam ne yapıyor? Diyor ki kapak kırık ama hiçbir şey yok. Bu kitabı alıp okuyabilirsin. Eski de olsa önemli değil. Yeni gibi. Babacım değil. Yeni gibi demek şu demek. Kitap sıfırsa yenidir. Hiç dokunulmamışsa. Bu kitap dokunulmuşsa, işte raf sararması varsa veya ne bileyim şurasında şöyle e, ufak tefek kalkmalar varsa bu kitap direkt çok iyi konumuna düşer. Durum bu. Fakat dediğim gibi işte e, internet sitelerinde ikinci el kitap satan internet siteleri böyle yapmıyor oradaki satıcılar. Adamın sana çekeceği fiyat şu. Ben şöyle çok net bir şekilde örnek vereyim. dört yüz lira bu kitabın fiyatı. Minimum üç yüz lira. Minimum. iki yüz liraya çekmiyorlar. iki yüz elli liraya çekmiyorlar. üç yüz lira. Ve sen orada diyorsun ki ulan üç yüz liraya dandik kitap alacağım, yani yıpranmış kitap alacağım ama dört yüz liraya iyisini alırım. Mantık çok basit. İşin de tuhaf tarafı şu. Kitapçılar asıl ikinci el kitaptan para kazanır. Çünkü stok yapmış olur. Bu kitabı sen, senden alacağı fiyat ne peki? Maksimum yüz lira. yüz elli lira. Daha fazlası değil. Maksimum o da. Ve durum böyle olduğu zaman sen de diyorsun ki an durum böyle olduğu zaman sen de sinirleniyorsun. Okur olarak, tüketici olarak, kitap alan biri olarak. E bu noktada ne yapacaksınız abi? İkinci el satan kitapçılarda pazarlık yapacaksınız. Pazarlık yapmadan kesinlikle ve kesinlikle kitapçıya, kitapçıdan alışveriş yapmayın. Son bir kitapçı sıkıntısı daha elbette korsan kitap. Çok kısa ben size korsan kitabın nasıl anlaşılacağını söyleyeyim. Evet. Bu etiket işte kaldırınca şöyle olur bilmem ne. Elimde öyle bir korsan kitaplar vardır ki e, bir tane gösterebilir miyim bakayım bir. Bu eski bir baskı, yeni baskılardan değil. Papağanı Silah Çekme, Küçük İskender'in eski Say Yayınları baskısından. Bakın arkasında iki bin ona ait bir bandrol var. Şimdi bu bandrollerin üzerinde K T B ile başlayan bir kod yazar. Onu bandrol sorgu uygulamasına soktuğunuz zaman kitabın orijinal olup olmadığını anlarsınız. Hemen YouTube'daki deneyleri şey yapmak için şöyle bir çıkartayım. Hani diyorlar ya, iz bırakırsa korsan değildir.
İz bırakıyor. Bandrol orijinal. Evet. Ama bu kitaba ait değil. Bandrolü bandrol sorguyu okuttuğunuz zaman telifsiz bir eserin bandrolü çıkıyor. Yani resmiyette bu kitap yok. Böyle bir kitap basılmış, bir kitap basılmış. Bu bandrolün sahip olduğu kitap yerine bunu basmışlar. Telifli yazarın bandrolüne telifsiz bandrol koyuyorlar. Bu da korsan. Daha profesyonel yöntemlerle yapılıyor fakat korsan. Kitaplarla haşır neşir olan biriyseniz korsan kitabı aşağı yukarı anlarsınız. Baskı kalitesinden anlaşılır. Çok rahat bir şekilde kapak baskısı böyle hafif silikse, rengi kayıksa, rengi soluksa e, yüksek ihtimalce bu korsandır. İç tasarımından anlamayabilirsiniz. Adam belki de şey yapmıştır. Efendime söyleyeyim. Gayet iyi bir matbaada yapmıştır. En nihayetinde bu ispirtolu mürekkep dediğimiz mürekkep, yani çok da bir şey fark etmez. Yazıcıda basmadığı sürece. Yazıcıda da basan korsan kitapçı yoktur. Çok basit bir yöntem göstereceğim. Kitabı göz kararıyla böyle ortadan ikiye ayırdınız. Tamam mı? Şuradan elimi geçirmem gerekiyor. Heh. Şöyle, şöyle yapın. Şöyle bir kelebek gibi yapın ve şöyle bir bakın. Sayfalar birbirine denk gelmesi gerekiyor. Sayfalar birbirine denk geliyorsa korsan değildir. Şöyle bir bakın, o yamultmak için kitap kitabı sırtını hareket ettirmem gerekiyor ve sırtı da sabit olduğu için hareket etmiyor. Bu yüzden şey yapıyorum. Bu şekilde yaptığınız zaman mesela sayfa numaralarını şöyle kapatın. Üst üste gelmiyorsa korsandır ki korsan kitaplarda genelde gelmez. yüzde seksen ihtimalle. Bu şekilde korsan olup olmadığını anlayabilirsiniz. Peki korsan kitap almak kötü bir şey mi? Hayır. Korsan kitap satmak kötü bir şey. Ee, korsan kitap üretmek kötü bir şey. Bir de korsan kitap okuru korsan kitap almaya zorlamak kötü bir şey. Siz korsan kitap satmazsanız kimse korsan kitap almaz. Siz korsan kitap üretmezseniz de kimse korsan kitap almaz. E, fakat insanlar işte dediğim gibi vergilendirmeden kaçmak için korsan kitaba başvuruyorlar. Satıcılar ve matbaalar. Ve böyle bir piyasa oluşuyor. Ben korsan kitap almıyorum. E, ahlaki boyutu da var bunun. Çünkü ben de bir yazarım. Yarın öbür gün benim de kitaplarımın korsan yayılmasını istemem. Çünkü şu yüzden ahlaki. Hani bu benim cebime para girmeyecek mevzusu değil. O yayın evinde çaycı çalışıyor, çöpçü çalışıyor, temizlikçi çalışıyor, editör çalışıyor, redaktörü çalışıyor, müdür çalışıyor. Her şeye geçtim, o yayın evinin başında oturan burjuvanın ailesi. Her şey. E sen ne diyorsun? Bu adamların geliri gideri benim umurumda değil. Ben cebime girene bakarım. O yüzden de vergi de vermem diyorsun. O vergiyi vermiyorsun ve yıldan yıla genel kasa hesaplanması yapılır devletlerde. Devlet diyor ki şu kadar vergi açığı var. Biz bunu nasıl tamamlayacağız? Cebinden, ceplerinden koyacak halleri yok. Ne yapıyorlar? Ek vergiler koyuyorlar. Adam diyor ki şu piyasada böyle bir vergi açığı var. Ben tek tek yayın evlerini arayıp siz mi kaçırdınız diye soramam diyor.
Ne yapıyor? O kitaplara vergi, yani sizin kaçırdığınız vergiler yol, su, elektrik olarak yine size de bize de giriyor bir şekilde. Bunu anlamamak zor değil. Kaçak elektrik muhabbeti gibi. Kaçak elektrik sen beleşe kullandım zannediyorsun ama veya ne bileyim ev sahibisin, evini evini şeyde göstermiyorsun resmiyette gelir vergisinden kaçmak için. Sen zannediyorsun ben kârdayım. Hayır, ertesi sene onu sana ev vergi olarak geri yansıtıyorlar. Çok basit. E bu noktada sen kalkıp yapar dersen ki ben kendi cebime bakarım. Sen kendi cebine bakarsın. Yarın öbür gün dükkanın batar. İşte işin batar, bir şey olur. Ondan sonra daha beter hale gelir. Korsan kitaba dikkat edin arkadaşlar. Hiç gerek yok. Yani gerçekten gerek yok. Tamam, alana saygı duyuyorum. Gerçek anlamda saygı duyuyorum. Ee, eleştirmiyorum ama almayın. Yani çok net bir şekilde. Çünkü dediğim gibi o kaçı- kaçırılan vergiler e, dedim size, bize, bana, ona yol, su, elektrik olarak geri dönüyor. Ee, ve bu hoş bir durum değil. Peki diyeceksiniz ki bir saattir konuşuyorsun. Şuna dikkat et, buna dikkat et. Lan biz nasıl ulaşacağız bu ucuz kitaba? Kitap borsadır. Kovalayacaksınız. Örnek olarak. Bundan bir beş altı yıl önce olsa ben size bir list, bir sayfa site önerirdim. Şu sitelerden alın, bu sitelerden alın. Ama aşağı yukarı aynı fiyatta hepsi. Yayın evlerini takip ediyorum ben. Yayın evlerinin kendi sitelerini takip ediyorum. Bunlar e, zaman zaman elinde kalmış olan e, yeni baskıya sokacakları kitapların eski baskılarını çok uygun fiyata koyuyorlar ve bu sayede de daha uygun fiyata ulaşabiliyorsunuz. İşte örnek olarak Hasan Ali Toptaş'ın bir kitabını e, ciltli olan versiyonunu geçenlerde işte elli liraya mı ne almıştım. Yani öyle düşünün. İnternet sitelerinde de bazen indirim oluyor ama çok böyle elle tutulu, böyle dişe takılı bir indirim uzun zamandır rastlamıyorum. Bir de Amazon'da işte o Prime muhabbetleri falan. O güzel. Onun haricinde ben büyük çoğunlukla sahafları tercih ediyorum. Bit pazarına gidiyorum. İşte antikacılara gidiyorum. İkinci el kitap bulabileceğiniz herhangi bir yere girin bakın. Evet, çok uğraşıyorsunuz. Ee, çok fazla zamanınızı alıyor ama yapacak hiçbir şey yok. Yani ne yazık ki yok. Ee, bunun haricinde şey de olabilir. Benim param var, sıfır kitap alıyorum diyeceksiniz. Evet, olabilir ama ben şöyle bakıyorum. Ben niye bir lira daha fazla vereyim? O bir lira benim cebimden niye başkasının cebine gitsin? Hiç yoktan yere. Veya beş lira veya on kuruş. Neden? Bunun hiçbir cevabı yok. Çünkü gerek yok. Onun haricinde ikinci el kitap satan siteler oluyor. Onlara bakabilirsiniz. Facebook gruplarından <laughs> düşürebilirsiniz. Ben birkaç defa düşürmüştüm öyle. İşte Instagram'da oluyor e, sahaflar vesaire. Yani devamlı kovalayın arkadaşlar. Devamlı. Benim şey olduğum bir dönem oldu ki hala artık öyle. Böyle haftada bir saat falan oturup kitap kovalıyorsunuz. Alışveriş yapacağınız zaman. Ee, sitelerdeki işte satıcıları tek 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 giriyorsunuz. E, İstanbul'da yaşıyorsanız, İzmir'de, Ankara'da, Eskişehir'de ve bu tarz şeylerde yaşıyorsanız e, şanslısınız. Birçok sahaf olduğu için insanlar çok abartamıyorlar kitap fiyatlarını ister istemez. Ama mesela bir taşrada yaşıyorsanız sıkıntılı. Çünkü bir tanesi kitapçı oluyor, o da neyse. Vereceğim tavsiyeler bu kadar. Size gerçekten çok elle tutulur tavsiyeler vermeyi ben de çok isterdim. Fakat ben böyle yapıyorum.
Ee, evet sürekli telifsiz eserler tercih etmek de sıkıcı. Yani atıyorum Louis Ferdinand Céline'in Gecenin Sonuna Yolculuğu alacaksınız. üç yüz dört yüz liralık kitap bu. Okumayın mı telifsiz diye? Ya da telifinin bitmesini mi bekleyin? Ya bu noktada artık şey olmaya başlıyor. Ha bir de telif demişken şunu da bir altyazı geçeyim. Yakın zamanda önüm, önümüzdeki yıl başlayana kadar Reşat Nuri Güntekin almayın, telifi bitiyor. Ee, telifli fiyattan boşuna almanıza gerek yok. Telif bittikten sonra ucuzlayacak zaten ister istemez. Ee, bu şekilde bir bilgilendirme de yapayım. Çok teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğeni butonuna basmayı unutmayın. Yani dediğim gibi işte ne, ne yapabiliriz? Ne, ne olabilir? Ne diyebilirim? Sitelerin fiyatları da aynı. İkinci el fiyatları da artık böyle tek bir borsa üzerinden yürüyor. Çok değişmiyor. E bu noktada kovalayacaksınız. Hangisi cebinize akrep yerine örümcek atıyorsa ona gideceksiniz. Akrep atandan da uzak duracaksınız. Bu kadar basit. Son bir uyarım daha tekrarlamak istiyorum. Kitapçılar tarafından kazıklanmayın. Kitap okuyorsanız bayağı anlayın o kitaptan. Kitap nasıl, korsan kitap nasıl anlaşılır? Kitabın değeri nasıl verilir? Çünkü birçok kitapçı kitaptan anlamadığı için ülkemizde kafasına göre fiyat veriyor. Kafasına göre cebi, o, o an cebinde ne kadar para girmesini istiyorsa o kadar para veriyor. Ve bu çok çirkin bir şey. Ee, hiçbir mesleğin ahlakında bulunmayan bir şey. Bu şekilde teşekkür ederim. Keyifli günler, keyifli izlemeler.